Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır e, tarif çekemiyorum. Biraz yoğunum bu dönem. Ama bugün e, analı kızlı yapacağım. Bizim Malatya'mızın yöresel yemeği. Sizinle paylaşmak istedim. Malzemelerimi sayayım. Bu yemek bayağı aşamalı bir yemek olduğu için ayrı ayrı malzemeleri var. Ona göre ayrı ayrı anlatacağım. Şuradaki malzemelerim iç harcı için. iki tane kuru soğan, bir dolu yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı tuz, pul biber, kimyon ve iki yüz gram kıyma. Bunu kavuracağım, soğumaya bırakacağım. Analı kızlının büyük köftelerin iç harcı olarak kullanılacak bunlar. Buradaki malzemelerim de köftelerimizin dışı için ve minik köfteler için olan malzememiz. üç su bardağı bulgurum var burada. iki su bardağı bulgur, orta bulgur, bir su bardağı da kısırlık bulgur. Toplam üç su bardağı bulgur kullandım. bir adet yumurta, üç yüz gram iki kere çekilmiş yağsız kıyma, bir tatlı kaşığı tuz, çok tepeleme olmasın. Bu dış harcımız için. Dediğim gibi bu yemeğimiz bayağı e, aşamalı bir yemek. Zahmetli ama çok lezzetli bir yemek. Buradaki malzemelerle de suyunu hazırlayacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı biber salçası, çok dolu olmasın, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tereyağı, üç yüz gram kuşbaşı. Kemikli de kullanabilirsiniz. Benim evde kuşbaşım vardı. Minik doğranmış kuşbaşımı kullanacağım. Şu malzemelerini hazırlayacağım. Etim pişene kadar ben de içini ve dışını hazırlayacağım. Ben düdüklü kullanacağım. Eğer düdüklü kullanmayacaksanız bayağı eti yumuşayana kadar pişirmeniz gerekiyor. Ben düdüklüde pişireceğim bunları. Nohut hariç. Çünkü nohudum haşlanmış nohut olduğu için onu köftelerle birlikte ekleyeceğim. Şu malzemelerimi. Bunlara bir de su ilave edeceğim. Düdüklüde pişireceğim. Daha sonra iç harcımı hazırlayacağım. İç harcımı da soğumaya bırakacağım. Sonra dış harcımı yoğuracağım. Dediğim gibi bayağı aşamalı. Bunları birlikte yavaş yavaş yapacağız. Şimdi köftemin suyunu hazırlıyorum. Etini koyacağım, pişecek. Bir miktar suyla pişireceğim etimi. Daha sonra gerekli kadar su ilave edeceğim. Çok su koymayacağım şimdi.
Dediğim gibi düdüklüye koyacağım. Bir yemek kaşığı tereyağımı koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Salçalarımı da koyuyorum. Etimi de ilave ediyorum. Tuzunu da koyacağım. Normalde e, tuzu sonradan ilave etmek gerekir, Eti sertleşmemesi için. Ama ben düdüklüde pişirdiğim için öyle bir sorunum yok. Şöyle etimi güzelce mühürledikten sonra suyunu ilave edeceğim. Kapağını kapatacağım. Etimi pişirmeye bırakacağım. Şimdi tahminen bir miktar su koydum. Bunu şimdi pişirmeye bırakacağım. yirmi dakika düdüklüde pişireceğim. O zaman etim gayet yumuşak, güzel pişmiş olacak. Bu işlem tamam. Nohutumu burada kenara aldım. Bunu köftelerle birlikte ilave edeceğim. Etim pişerken bir taraftan da iç harcını hazırlayacağım. Tereyağımı tavama alıyorum. Ve soğanlarımı da ekliyorum. Bir taraftan da etim pişiyor. Ben de iç harcımı hazırlıyorum. Sonra dış harcını yoğuracağım. Dediğim gibi bayağı aşamalı bir yemek bu yemek.
Aslında başlı başınca bir ana yemektir bu yemeğimiz. Soğanlarım biraz daha kavrulduktan sonra kıymamı ve baharatlarımı, salçamı ilave edeceğim. İsteğe göre ceviz de ilave edilebilir ama ben ceviz kullanmayacağım. Kıymamı da ilave ediyorum. Orta yağlı kıyma kullandım içine. Bir çay kaşığı kadar biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçasını ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da kimyon. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı pul biber. Acı seviyorsanız daha fazla da biberini kullanabilirsiniz. Karabiber kullanabilirsiniz. Benim kızımın alerjisi var. Karabiber kullanamıyorum. İçi iyice kavrulursa güzel olur. Çiğ kokmaz. İçine sıvı yağ kullanmayalım. Sıvı yağ köfteyi patlatır. Tereyağı. Bir de kıymanın kendi yağı, orta yağlı bir kıyma kullandım. Benim verdiğim tuz ayarları kendi damak zevkimize göre verdiğim tuz ayarlarıdır. Siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İç harcımız da tamam. Bunu bir tabağa alacağım, soğutacağım. İç harcımı tabağa aldım. Şimdi bunu dolap, buzdolabına alacağım. Bu soğurken ben de dış harcını yoğuracağım. Köftemin dış harcını yoğuruyorum.
Bunu iyice sakız gibi olana kadar yoğuracağım. Köftenin dış harcını makineye aldım. Makine yoğuruyor. Kendimi yoğurmak istemedim. Makinede yoğurturuyorum. Makinamla yoğurduğum hamurumu şimdi dinlenmeye alacağım. Sakız gibi oldu. Elle bu kadar yoğuramazdım. Eğer etiniz e, çok sıkmazsa bulguru, gevşek kalırsa biraz iki kaşık un ekleyebilirsiniz. Kapağını kapatacağım. Yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat dinlendikten sonra bir daha yoğuracağım, açacağım. Yoğurduğum hamurumu dinlenmeye almıştım. Şimdi biraz daha yoğuracağım. Kıymayı dolaba koydum. Pişirdikten sonra donmuş. Gayet güzel. Tereyağlı. Hiç sıvı yağ kullanmadım biliyorsunuz. Sıvı yağ köfteleri patlatır. Şimdi bu hamurumu biraz daha yoğuracağım. Sonra açmaya başlayacağım. Dinlenince bayağı kendini çekmiş. Hafif su vere vere yoğuruyorum. Hamuru iyice yoğrulmalı. Ben makinede yoğurdum. Bekleyen hamurumu yoğurmaya aldım. Biraz e, gevşek geldi bana. İki kaşık kadar un ilave ediyorum. Şimdi bu unuyla birlikte yoğuracağım. Dağılmaması için.
Köftemi yapmaya başlıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde. Bu içli köftenin minyatürü. Şöyle incecik açıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İster sivri yapın, ister yuvarlak. Ben hafif yatsı yapacağım. Şöyle küçük içli köfte gibi yapacağım. Böyle. Bunlar anaları.
Aynı içli köfte mantığı. Hamurunu incecik açıyorsun. Şekil veriyorsun. Bunlar anaları. Şimdi kızlarını yapıyorum. Şöyle küçük küçük. Nohuttan az büyük. Önce şöyle koparıyorum. Sonra yuvarlayacağım. Çok teferruatlı ve lezzetli bir yemek. Başlı başına bir ana yemek. Başka bir şeye gerek yok. Hem sulu hem etli olduğu için tek yemek olarak da tüketilebilir. Şöyle size göstereyim. Sonra devamını yapacağım. Etini ve sosunu da ayrıca pişirdim biliyorsunuz düdüklüde. O hazır şu anda. Şimdi köftelerimi de bitirdikten sonra hepsini birleştireceğim. Böyle anaları ve kızları. Hepsini tamamladıktan sonra birlikte pişireceğiz. Köftelerimi yaptım, bitti. Bunlar anaları. Bunlar da kızları. Pişen etimi de böyle kaseye aldım suyun içinden. Köfteleri haşlayacağım. Sonra ilave edeceğim. Ve nohutlarım. Şimdi bunların hepsini ayrı ayrı suyun içinde pişirip birleştireceğim.
Bak suyumuz da böyle, bu etin suyu. Biliyorsunuz sos hazırlamıştım. Eti bu suyun içinde pişirdim. Hem lezzeti bu suya geçsin diye. Eti içinden aldıktan sonra şimdi su ilave edeceğim. Biraz da tuz atacağım. Önce anaları bir on dakika haşlayacağım. Onları alacağım tepsiye. Sonra kızları on dakika haşlayacağım. Onları da tepsiye aldık, aldıktan sonra etini, nohutunu ilave edeceğim. Sonra suyunu dökeceğim üzerine. Servise hazır. Kaynattığım suyumu ilave ediyorum. Et suyuma. Şöyle güzel renkli bir sos hazırladık. Şimdi bunun içinde önce anaları sonra kızları haşlayacağım ayrı ayrı. Daha sonra hepsini birleştireceğim. Nohutum da pişmiş. Et, nohutum, nohutum pişmiş. Etim de pişti. on dakika anaları, on dakikada kızları ayrı ayrı haşladıktan sonra hepsini birleştireceğim. Şöyle suyumuz kaynıyor. Kaynayan suyuma biraz daha tuz atacağım. Bir miktar tuz atmıştım ama yeterli değildir o. Şimdi anaları tek tek atıyorum içine. Dakika tutacağım. on dakika. Tencereyi geniş seçtim. Daha rahat haşlayabilmek için. Tencere dar olursa birbirine zarar verebilirler. Şimdi dakika tutuyorum. on dakika pişireceğim. Analar on dakika pişti. Şimdi tabağa alıyorum bunları. Sonra kızları pişireceğim. Gayet güzel olmuşlar. Çatlama falan yok. Benim hamur çok hoşuma gitmemişti. İki, iki kaşık un ekledim biliyorsunuz. Bakın şöyle. Bunlar haşlandı. Kenara alıyorum. Şimdi kızları koyuyorum suyumun içine.
Dakika tutacağım. on dakikada kızları pişireceğim. Biliyorsunuz anaları haşlamıştım. on dakika kenara aldım. Şimdi kızları da pişti. Onları da alıyorum. Ben sunum için bu tabağı alıyorum. Aslında şimdi kızları piştikten sonra anaları da ilave edip nohutunu, etini ilave edip birkaç dakika tıkırdadıktan sonra servise hazır. Şimdi etini de koyuyorum. Şöyle. Son görseliniz görmeniz için böyle yapıyorum. Bir de nohut. Normalde tencerede hepsini şu an köfteler de piştikten sonra hepsini birleştiririm. Şu an servise hazır. Suyundan da üzerine ilave edeceğim. Hepsi bu kadar. Biraz zahmetli olsa da son hali çok güzel.